Bilmiyorum. Kanka bizi görmüş olabilir o ya.
Abi arkanızdan.
Büyük ihtimal.
Yo. Ne arkası? Abi çıkmadınız mı siz midden ya?
Hı hı. Heaven doldular bu arada.
Heaven dolu dolu. A bomboş.
Koşuyorum ama sudan secure gidelim. Ya da koşun ama.
Koş abi koş koş.
Koş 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 koş.
Lan ben bok yolunu öldüm ya.
Düşman görüldü. Eğil. Dolduruyorum. Taşıyıcımız öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga be.
Eğimler mükemmel.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Aldın kanka sen de.
Spike yerinde. Tek tabanca.
Süpersin be.
Helal lan sana.
Helal be.
Eğimler mükemmel.
Adama bakar mısın?
Skill alamadım amına koyayım.
Sağlıyorum.
Unuttum.
Devam edebiliriz.
Helal.
İyi savaştın.
Gel artık.
Koru beni baba.
Heaven çıktı biri. Heaven çıktı. Heaven.
Heaven'dan geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Gitti.
İki boş.
Dolduruyorum.
Rushlamayın la.
Nerede? Bitmi?
Kanka ee, şeyde e, A main, A main, A main. Botum buradaydı.
Düşman temizlendi.
Bravo. Bir an ben de nereye koyduğumu unuttum kanka alarm botunu.
Teknoloji becerikli ellerde can bulur.
<laughs>
Ve el elden üstündür.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hadi indirdin Killjoy.
Vermedi bana, hala göstermedi. Solda kanka, bir dakika gösterecek. Yakın var sanki bir tane kanka. Bir.
Oynasana kanka, oyna, ses verdik zaten.
Galiba dash attı galiba.
Drone gönderiliyor.
İki tane var A main. Phoenix'e yüz sekiz vurdum. Dash'i A main'e atmış kanka.
Burası.
Helal.
Görüş
Çok iyisin.
Kanka
Silah var mı?
Çok düşman görüldü.
helalsiniz.
Çok oku.
Dolduruyorum.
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 Bariyer kuruldu. Yük kalmadı.
Oyna B oyna seri.
Görüş sağlıyorum.
Düşman görüldü.
C T.
Görüş kısıtlanıyor.
İyileşti.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Spike yerinde. Dolduruyorum. Yer.
Dolduruyorum.
Heaven. Heaven.
Heavens.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Heaven, heaven, heaven.
Kanka yüz sekiz vurdum ona, unutmayın.
Karşımızda kimse
Well play, well play ya.
Helal olsun size ya.
Ellerinize sağlık.
Yok mu lan silah?
Dayanamıyorsun ama değil mi?
<laughs> Dayanamıyorum amına koyayım.
Görüş sağlıyorum.
Acele etme.
Arka geldi.
Kanka açıldı, B açıldı, B açıldı. Jet koruyamayacağım seni.
Çekilin yolumdan.
Bırak gelsin, bırak gelsin, bırak gelsin.
Tamam bak ona. Anladım. Gel.
Kankacım, kankacım, kankacım benle beraber girmen lazım.
Heaven var, Heaven var.
İki tane A var. B dönün. İki A var.
B de var bir tane.
Tamam B bir tane.
Neyin çıktı? Kanka solumuzda adam.
Biri gitti.
Tamam B boş.
Beklemedim orayı ya.
Mid gelecek kanka. Duymuştur senin sesini.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ateş atamadım.
Abi.
Ateş atamadım.
Görüş sağlıyorum.
Nereye kurdun kanka bombayı?
Ucuzcu.
Abi bedavaya veriyoruz beyler ya.
Vay amına.
Gerek yok yani.
Davaya verdik beyler. Kötü oynadık.
Kanka ee, biraz daha relax. Yürü anasını satayım.
Geri sayım başladı.
Düşman görüldü. Görüş sağlıyorum.
Çok iyi. Gir abi.
Geldim.
Allah Allah. Kimse niye mi koymuyor abi?
Heaven var bir tane A W P.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz iki vurdum omuna.
Bakıyor.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Ulan
Siz bayağı
Beyler.
senin
Beyler.
kötüymüşsünüz ya.
taşağını kesip.
Gel abi. Gel.
Kanka seksen vurdum, açıldı. Büyük ihtimalle benim vandalı alır.
Güldük eğlendik.
Tünelle.
Ölme vakti.
Tek başınaydı Cypher.
Düşman görüldü. Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Cypher'ın kamerayı unutmayın.
Giremem side'a ya. Side'da ya adam.
Düşman silindi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Etkisiz.
N T. Çok iyiydi.
Bayağı yedi o.
Görm görmedim.
Reyna sen pikleme, bekle.
Duvar kuruldu.
Heaven var. Heaven var. Dikkat Heaven.
Cypher silindi.
Gel abi gel. Cypher'ın silahını al.
Burada o seksen, seksen vurdum.
Kanka birini öldürdüm de öbürünü vuramadım ya.
Kanka çok geç oynuyorsunuz ya. Bak adam B side'a girmiş amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya mükemmel. Kanka side'e girdik ya.
Bekliyoruz beyler. Çok helal sana.
Bir tane daha var kanka orada. Koşun abi, koşun koşun koşun. Geçemez geçemez. Koş koş koş.
Siktir amına kodumun çocuğu.
Av başladı.
C T gelebilir, dikkat. Sova oynayın. Reyna oynayın. Side'a oynayın beyler.
yetmiş sekiz vurdum Omen'e. City'den geliyor kardeşim.
Bekle, benim burada olduğumu biliyor. Ben dolanıyorum, sen kal.
Bir düşman kaldı.
Zaman var. Zaman var, acele etme, bekle.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Son on saniye.
Görevin daha bitmedi. Ah, sen bir
Ulan ah.
Helal sana.
kayasın.
Ulan ah be.
Bense bir dağ.
Gel gel gel. Gel yaklaş Reyna.
Kanka burada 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 burada.
Duvar kuruldu.
Sağda, tam sağda kanka.
Gel B boş girdik. B girdik, B girdik. Dönün abi, nereden dönüyorsanız dönün.
Bravo lan sana.
Site bir. Site site beyler beyler B site.
Dört.
Dolduruyorum.
Bravo. Vuruyorum. Koru beni.
Ah, buldum.
Garaj gelmiş olabilir, dikkat.
Ah.
Kanka E-main geldi. Hacı E-main geldi. Heaven çıkmış.
Pikleme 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 pikleme.
Bak bana, bak bana.
Senin için.
Çözdü ya.
Yok çözemedi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Heaven'da. Bas Heaven.
Pikleme çözene kadar bence. Pikleme.
yüz otuz, o şey otuz beş vurdum.
az, çok low'um.
Çözemez. Çok iyi helal.
Oo.
Abi.
Koş abi.
Abi nasıl vuramadım onu?
Çekilin yolumdan. Dolduruyorum.
Gel sayda.
Sarmal bomba yerinde.
Pikleme artık.
Heaven bende.
Dolduruyorum.
Göstermeyin abi.
Bir düşman kaldı.
Heaven düştü.
yüz otuz dört Omen, Omen yüz otuz dört. Şeyde City City.
Tamam Heaven'a çıkar o.
Çıkmamış size.
Çıkıyor ya galiba.
Sevler büyük ihtimalle ya.
Heaven'da. Heaven geldi. Bekle kafasını çıkarsın. Çok iyi helal.
Helal ya helal.
Pikleyecek bak Cypher. Ay senin altmış dokuz kanka vur onu. Çok iyisin.
A W P mi? Adamda kalkan yok o zaman.
Beyler B. Beyler B gelin. B gelin.
Heaven A W P, Heaven A W P.
Koş.
Tamam çok iyi, geri çekil.
Kanka koşuyorum, bir dakika durun. A'daydım.
Dash atayım mı be?
Gelme.
Gerek yok.
Salak.
Girdiniz mi?
Evet.
Gir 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 gir.
Korkma, gir gir gir, korkma.
O nasıl bir şey lan?
O ne amına koyayım.
Spike yerinde. Görüş sağlıyorum.
Aşağıda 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 aşağıda.
Sarmal bomba yolda.
Öldü o.
Oku.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisiniz beyler.
Bravo, well played. Yakın var.
Gel vur onu, vur onu, vur onu, vur onu.
Boş. Vent boş.
Bariyer kuruldu. Sarmal bomba yolda.
Çekil, çekil.
Taret gitti.
Kur kanka. Kur kanka Sage.
Heaven var Omen.
Ölme vakti.
Spike yerinde. Dolduruyorum. Cypher silindi. Ah, yük kalmadı. Sarmal bomba yolda.
Altta lan.
Yok yük kalmadı.
Garaj geldi, garaj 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 garaj.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Yer.
Helal.
Helal beyler size, A W P vardı orada bir yerde.
Nerede bir yerde? <laughs>
Aa, önümüzde bir yerde.
Son round ya, son round.
Ha son mu?
on iki kanka.
Taraf değiştiriliyor.
Bıyıklar şekil olmuş abi. Eyvallah kardeşim. Nasıl olmuş? Canım sıkıldı ya. Biraz şey yapayım dedim.
Duvar kuruldu.
Mid oynayacak bunlar.
Dolduruyorum.
Geldim yanına yardıma.
Gelmiyorum.
B arkası dikkat et. B arkası dikkat et.
Kim tek attı ya.
B arkası abi bunlar.
İki kişi mid.
Kanka garajda geliyor ha. Duyuyorum. Mid. Düşmanı gördüm. Çok kalabalık. Vuramadım lan.
Nasıl vuramadın lan?
Hacı vuramadım.
Çık geri.
Bir düşman kaldı.
Çık geri. Çık geri. on saniye, dokuz saniye çık geri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan city city city.
Tamam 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 tamam.
Gördü seni ha.
Görmedi ya, A dönüyor.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Oraya nereden atar? Buradan atar.
Under Heaven'a bak, çekle.
Tek tabanca.
Rampaymış orası Yanlış info, kusura
Abi ya. Yavşak ya. Güzel yere geçmiş.
Anlayın. Kanka falan körü kanka.
Bekle. At bir körü. Ver coşkuyu.
Düşman görüldü.
Var mı orada? Yok.
Var var var.
Koy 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 ağzına sıç onu.
Oğlum körüm lan.
A var üç tane.
Sağlı sollu ya.
Ayakta kalan son
Yemin ediyorum var ya. Araya aldılar bizi ya.
Harbi ya.
Menemen yaptılar birader bizi.
Tertemiz.
Helal sana.
Ha, taşak geçtik adamlarla. Yok kanka duymuyorum.
Çak gözü, çak gözü, çak gözü.
Hayır hayır, çakma çakma çakma, pikleme bir daha.
A'yı salıyorlar sudan.
Çok iyi, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. B döndüler beyler.
Dikkat et bir de.
Biri geçti, biri geçti, biri geçti. İp geçti biri.
Abi iki geçti, iki geçti. Sıksana. Hah,
Dur, sessiz, rahat ol.
Bende galiba biri.
Ananı. İkisi de orada, ikisi de orada. Emeğinde.
Dolduruyorum.
Arkalayabilir, dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Tamam, o da orada, o da orada. Emeğin, emeğin last. Çok iyi, helal.
Helal. Helal.
Beni bekliyor göt ya.
Bariyer kuruldu.
Mahalle.
Var orada solda.
Duydum. Orospu çocuğu duvardan vurdu ya.
Çekil, çekil, çekil sen, çekil sen, çekil. Ah be kankam.
Zıpladım ya.
Mit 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 mit. Var da.
Bekle arkalıyorum.
A girebilir, A girebilir.
Var da. Altına dikkat et.
Diğer ikisi A galiba ya.
Evet evet evet. A
Jet A'daydı.
Ama Spike burada. Nasıl olacak bu iş?
Ya o zaman bak keyfine.
Alarm botu kuruluyor.
Jet dikkat et Jet.
Vent'e bakıyorum. Ulan bunlar B.
Ya kanka Spike burada. Geldi. Geldi.
Buradayım aşkım.
Bir düşman kaldı.
seksen vurdum, can aldı ya.
Çok iyi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Özgüveni görüyor musun? beş mermim var ama hala sıkmaya çalışıyorum.
Sarmal bomba.
Bilmiyorum. I don't know.
Furkan aleykümselam, hoş geldin. Furkan efendim kolay gelsin. Ders çalışıyordum. Selam verdim.
Jet iste iste iste, iste kanka.
Eyvallah. Bekle köşede köşede.
Bu nasıl duvar?
Bak kanka bu çok böyle şekil bir duvar. Sağdan bakıyor duvar varmış gibi, soldan böyle prefire atıyorsun kanka. Hop bir de buraya çıkıyorsun. Hop soldakine.
Heaven geçti. A Heaven geçti bu arada.
Nasıl A Heaven geçiyor lan?
Mi?
Geçti. Rampaya çıktı yani.
Bir düşman kaldı.
Burada Jet.
A rampa.
Tertemiz.
Lan helal lan sana, smoke'tan vurdu ha.
Helal.
Ay. Tek başına.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Geldi mid.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Koşarak tek attı ya. Reyna sen var ya Reyna.
Bir düşman kaldı.
O da bende. Ah be.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık beyler.
Aldık ya.
Bendeki de aptallık.
Neyse ben ders çalışmaya devam ki size kolay gelsin. Eyvallah Furkan.